Babaannemle hastalandık, şimdi limon soda sıkıp içeceğiz.
İyice pahalıymış, azalaydın ha.
Babaanneme limon aldım. Bir de soda işte tuz atıp içeceğiz bunları. Hadi bakalım bize geçmiş olsun. Hasta hasta kara hastalandı.
Dönüp gidecek işte.
Ule.
Kulağımı patlattın be.
İlk önce sodayı dökeceğiz babaanne. Bismillahirrahmanirrahim. Bir hadi.
İçmeyeceğim bir İçmeyeceğim ben.
Hadi yudu bir onu bir hadi. Ne diyor? Yazık oldu.
Ertesi gün demiş ki.
Şunu var ya şöyle Bismillahirrahmanirrahim kestim.
Ertesi gün demiş ki.
Sıkacak yok mu?
Neyse ne bileyim. Bak
Dur ben alayım geleyim dur. Yere dökme ama bak. Ha. Dur.
Bak bakayım.
Atayım. Vallahi sıkacak yok, elimle sıkacağım.
Varsa da.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne çekecek öyle? Bir türlü turşu oldu.
Aga ver bana gripinleri.
Biliyorum cebine.
Şimdi bunu karıştıracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ana taştı. Tuz atacağız.
Ne çoğaldı dur.
Ana o.
Sanki yemek atar gibi.
Himci açık daha sıkacağız limonu. Bak şimdi tek de içeyim mi? Bismillah.
Ya aman.
Babaanne içebilecek misin?
İçemem ben, içmem ben.
Niye? Şimdi babaannem hazırladı iksir.
İçeceğim ya böyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Besmele'yi çek. Hadi. Hadi yudu bir bakayım.
Tuzağı şey yapmış. Herkes gördü gayrı.
İyi mi?
Yürümese
Değil mi?